Otizm ve diyet. Yıllardır konuşulan, bitmek bilmeyen bir bilmece, değil mi? İşte bu bölümde bu bilmecenin parçalarını bilimsel kanıtlarla birleştirmeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Peki, gerçekten yediklerimiz otizmi etkileyebilir mi? Bu o kadar temel bir soru ki, bir yanda umutla cevap arayan aileler var, diğer yanda ise bu sorunun peşine düşmüş bilim insanları. İşte ilginç olan da bu. Bazı aileler kesinlikle evet diyor ve onların bu güçlü deneyimleri bilim dünyasını da harekete geçiriyor. Gelin şimdi bilim insanlarının bu nasıl olabilir sorusunun izini sürdüğü o ilginç hikayeyi hep birlikte bakalım. Ama durun, bu karmaşık bilmeceye dalmadan önce en başa dönmemiz lazım. Her şeyi doğru anlamak için ilk yapmamız gereken otizme bakış açımızı şöyle bir gözden geçirmek. Çünkü inanın bana her şey tam da burada başlıyor. Ve işte kilit nokta tam olarak bu. Bilim artık bize diyor ki tek bir otizm yok. Bunun yerine bir yelpaze gibi düşünün, birbirinden çok farklı özellikler gösteren otizmler var. Bakın bu oyunu tamamen değiştiren bir bakış açısı. Peki bu otizmler fikri nereden çıktı? Kanıtlar oldukça güçlü. Mesela her bireyin gelişim yolculuğu birbirinden o kadar farklı ki. Bazılarında epilepsi, bazılarında D H B gibi eşlik eden durumlar görüyoruz. Uyku sorunları, mide-bağırsak problemleri, genetik yapıları bile bambaşka olabiliyor. Yani tek bir kalıptan bahsetmek imkansız. İşte bu çeşitlilik, diyet gibi bir müdahalenin neden herkeste aynı etkiyi yaratmadığını anlamamız için ilk ve en önemli anahtar. İşte tam da bu çeşitlilikten yola çıkarak en çok konuşulan, en çok araştırılan konuya geliyoruz: gluten ve kazein meselesi. Hani şu buğdayda ve süt ürünlerinde bulunan meşhur proteinler. Kısaca G F C F diyeti deniyor buna. Mantığı basit. Gluteni ve kazeini beslenmeden tamamen çıkarmak. Ve bu diyeti uygulayan bazı ailelerden gelen hikayeler gerçekten de inanılmaz. Davranışlarda çok belirgin, çok olumlu değişimler olduğunu söylüyorlar. Peki madalyonun diğer yüzünde, yani bilimsel kanıtlarda ne var? İşte işin rengi burada biraz değişiyor. Yapılan büyük, kapsamlı araştırmalar bu diyetin bütün popülasyon için işe yaradığını gösteren net bir kanıt bulabilmiş değil. Bu da bizi bilmecemizin en can alıcı sorusuna geri getiriyor. Eğer bu herkese uyan sihirli bir çözüm değilse, o zaman neden bazı çocuklarda bu kadar belirgin, bu kadar olumlu bir fark yaratıyor gibi görünüyor? İşte bu soru, bu neden sadece bazılarında işe yarıyor sorusu, bilim insanlarına çok ilginç bir yere, hiç beklenmedik bir rotaya soktu. Beyin ve bağırsaklarımız arasındaki o gizemli ve güçlü bağlantıya.
Karşınızda bağırsak-beyin ekseni. Bunu sindirim sistemimizle beynimiz arasında hiç durmadan işleyen çift yönlü bir otoyol gibi hayal edin. Bilim insanları da şimdi tam olarak bu otoyoldaki trafiğin bazı otizm türlerinde davranışları nasıl etkileyebileceğini çözmeye odaklanmış durumda. Ve bu otoyol üzerinde yaptıkları araştırmalarda bilim insanları dört tane çok önemli kavşak, yani dört kilit ipucu keşfettiler. Şimdi gelin bu dedektiflik hikayesindeki dört ipucunu tek tek inceleyelim. Bu dört ipucu ne mi? Birincisi, yiyeceklerin vücudumuzda nasıl parçalandığı, yani gıda metabolizması. İkincisi, bağırsaklarımızı bir kale duvarı gibi koruyan bağırsak bariyeri. Üçüncüsü, vücudumuzun savunma ordusu, yani bağışıklık sistemimiz. Ve dördüncüsü, belki de en gizemlisi, bağırsaklarımızda yaşayan trilyonlarca bakteri, yani mikrobiyota. Bütün kanıtlar işte bu dört alanda toplanıyor.
Hadi ilk ipucuyla başlayalım. Opioid taklitçileri. Bu, her şeyin başladığı yer. Vücudumuzun gluten ve kazeini nasıl parçaladığı.
Vücut bu proteinleri sindirirken egzorfin adı verilen küçük parçacıklar ortaya çıkıyor. Şimdi bu egzorfinleri şöyle düşünün, beyindeki bazı kilitlere uyan sahte anahtarlar, morfin gibi etki gösterebiliyorlar. İyi ama bu sahte anahtarların beyne ulaşması nasıl mümkün olabilir ki?
İşte bu soru bizi doğrudan ikinci ipucumuza getiriyor, sızdıran bağırsak. Yani vücudun güvenlik sisteminde açılmış olabilecek bir gedik.
Burada sızdıran bağırsak ya da bilimsel adıyla artmış bağırsak geçirgenliği hipotezi devreye giriyor. Normalde bağırsak duvarımız çok sıkı bir güvenlik kontrol noktası gibidir. Her şeyin geçişine izin vermez. Ama biriken kanıtlar gösteriyor ki otizm spektrumundaki bazı bireylerde bu kontrol noktası olması gerektiği kadar sıkı değil. Ve bu gedik yüzünden o bahsettiğimiz sahte anahtarlar gibi normalde dışarıda kalması gereken moleküller kan dolaşımına sızabiliyor.
Peki kan dolaşımına böyle davetsiz misafirler sızınca ne olur? Tabii ki vücudun savunma ordusu, yani bağışıklık sistemi alarma geçer. İşte bu da bizi üçüncü ipucumuza getiriyor. Bağışıklık sisteminin verdiği tepki.
Buradaki bulgular gerçekten de çok çarpıcı bir deseni ortaya koyuyor. Bazı çalışmalarda tutarlı bir şekilde şu görülüyor. Otizm spektrumundaki bazı bireylerin kanında glutene karşı üretilmiş yüksek seviyede asker, yani antikor var. Bunun anlamı ne? Bağışıklık sistemi gluteni bir düşman olarak görüyor ve ona karşı bir savaş başlatıyor. Bu da vücutta bir iltihaplanma durumu olabileceğini işaret ediyor. Ve geldik dördüncü ve son ipucumuza. Belki de bu araştırmanın en heyecan verici, en yeni alanı burası. Mikrobiyota bağlantısı. Yani bağırsaklarımızda bizimle birlikte yaşayan o trilyonlarca bakteri.
Bu konuda yapılan bir çalışma var ki gerçekten ufuk açıcı. Henüz fareler üzerinde yapılmış bir çalışma, evet, ama sonuçları çok etkileyici. Araştırmacılar, farelerdeki sızdıran bağırsak sorununu Bacteroides fragilis adında spesifik bir bakteri vererek düzelttiklerinde sadece bağırsak sağlığının değil, aynı zamanda farelerin davranışlarının da düzeldiğini gözlemlediler. Düşünebiliyor musunuz? Bağırsaktaki bir bakteri davranışı değiştiriyor. Bu, mikrobiyota bağırsak beyin üçgeninin ne kadar güçlü olabileceğinin en net kanıtlarından biri.
Peki, tüm bu ipuçlarını masaya yatırdığımızda dedektiflik hikayemizin sonunda nereye varıyoruz? Bilmecenin parçaları artık birleşiyor mu?
İşte vardığımız sonuç. Herkese uyan tek bir otizm diyeti diye bir şey muhtemelen yok. G F C F diyetinin tüm popülasyon üzerinde bir etkisi görünmüyor. Ancak bütün kanıtlar otizm spektrumu şemsiyesi altında diyet ve bağırsak beyin eksenindeki sorunlardan özellikle etkilenen bir alt grup olabileceğine işaret ediyor. Belki de buna diyetle ilişkili otizm fenotipi diyebiliriz. İşte bu, herkese tek bir çözüm anlayışından kişiye özel yaklaşımlara doğru atılmış dev bir adım demek.
Bu araştırma, gelecekte çok daha kişiselleştirilmiş müdahalelerin kapısını aralıyor ve bizi gerçekten düşündüren, kışkırtıcı bir soruyla baş başa bırakıyor. Eğer beslenme, bazı bireyler için beyni ve davranışları bu kadar derinden etkileyebiliyorsa, bedenimizle zihnimiz arasında henüz farkında bile olmadığımız, keşfedilmeyi bekleyen daha ne kadar inanılmaz bağlantı olabilir?